Kaldı mı? Kalmadı. Bugün bir video paylaştılar. Türk Konseyi Medya Forumu'na kendisi katılmadı. Bir video mesaj gönderdi. Yani kısacası bir video çekildi ve atıldı. Video mesaj böyle biraz daha havalı oluyor. Video mesaj gönderdi. Vay, video mesaj, böyle hologram falan mı? Hayır. Video çekilmiş ve gönderdi ama kaliteli bir video çekimi olmuş. Yani baksanıza <coughs> bayağı film gibi. Normal açıklama gibi değil yani. Böyle bir video çekimi yapılmış. Buradaki söylediği şeylerden bir tanesi de sosyal medya ile alakalı şey oldu. Gündem oldu. İnsanlar şu an bunu konuşuyorlar. Yine sosyal medya şu yapasın, sosyal medya bu yapasın. Ben şunu en başından söyleyeyim. Bunlar ana gündem maddesi değildir arkadaşlar. Bunlar işte ekonomi her sıkıntıya girdiğinde, ekonomi her ekonomik sıkıntı büyüdüğünde, daha doğrusu genelde sıkıntı içindeyiz çünkü, ama büyüdüğünde işte böyle şey olmasın diye, millet bunları konuşmasın diye belli konular açılır. Nedir bu konular? 1. Laiklik tartışması. 2. Sosyal medya tartışması. 3. LGBTİ. İşte 4. Yurt dışı operasyon falan. Bu gibi konular açılır. Bugün bakıyoruz. LGBTİ tartışması açıldı mı? Açıldı. Sosyal medya tartışması açıldı mı? Açıldı. Yurt dışı Suriye operasyonu konuşuluyor mu? Konuşuluyor. Yani hep bugün bu saydığımız şeylerin hepsi var. Neden? Çünkü ekonomide çok ciddi bir problem var. Şimdi bakalım. Ne demiş Sayın Cumhurbaşkanı?
Medya dünyamızın saygıdeğer mensupları, kıymetli misafirler, çok değerli
Efendim, bana diyor. Yozgat'ta gaz mı bulunmuş? Yozgat'ı nasıl bulmuşlar la? Yalandır oğlum, inanma ya. Her sene bir gaz buluyoruz. En son doğalgaz bedava falan oluyordu.
kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Türk Konseyi Medya Forumu'nun başarılı geçmesini temenni ediyorum. Forumumuzu teşrif eden değerli
Ya bir ruhumu gözleriyle alacakmış gibi bakıyor. Ben vallahi bazen üzülüyorum. Ya o şey üzülme değil ama böyle böyle bir üzülme. Yani abi sürekli çatık kaş, sürekli bir tehdit hali, sürekli bir baskı yapan, bir şey yapan, sürekli böyle kötü bakış. Ya bro chill ya. Ya bir de insanlara sesleniyorsun, insanlarla konuşuyorsun. Yani gerek yok bence bu kadar kaşları çatıp değerli yap. Şey var ya, Pitbull Sami var ya, <laughs> biliyor musunuz? <laughs> Kuzey güneydeki, hani orada Kuzey şey diyor ya, bu adam yorulmuyor mu böyle 35 senedir hani böyle geziyor falan. Onun gibi yani gerek yok bence bu kadar şey olmuyor abi.
Erdoğan ne zaman konuşsa kaşlar çatık, böyle sürekli kötü bakıyor. Yani belli şey gülerken falan dışında. O da bir zahmet artık. <coughs> Pitbull Sami bir karakter arkadaşlar. Bir oyuncu Kuzey Güney dizisinde. O da sürekli böyle kaşları çatık.
Katılımcılara tarih, medeniyet ve kültür şehri güzel İstanbul'umuza hoş geldiniz diyorum. Malumunuz 2019 yılındaki Türk Konseyi Liderler Zirvesi'nde Uluslararası
Çekimlere bak. Oğlum şey gibi lan, 3D modelleme gibi. Aa reis gıdığına ne olmuş? Bu, tövbe estağfurullah bir şey olmuş. Ya bu yaşlanmak ne kadar kötü bir şey. Allah'ım ne olur yaşlanmayayım ya. Biz de böyle olacağız. Ben hiç sevmiyorum böyle olmayı. İnşallah biz böyle olmayız amına koyayım.
Medya Forumu düzenlenmesine yönelik bir değerlendirme yapmıştık. Mütakiben ülkemizin ev sahipliğinde bir medya forumu tertip edilmesi kararı alınmıştı. Ortak irademizin ve çabalarımızın neticesinde bugün medya forumunun hayata geçirilmesinden büyük bir bahtiyarlık duyuyoruz. 3 gün boyunca sürecek toplantıların en çok istismar ve ihmal edilen alanlardan olan
Tövbe estağfurullah tövbe. <laughs> Yani gerçekten bakın abartmıyorum. Canımı alacakmış gibi bakıyor ya. <laughs> Gerek yok vallahi gerek yok.
medya konusunda ülkelerimiz arasındaki dayanışmanın güçlenmesine vesile olmasını diliyorum. Günümüzde sosyal medyanın da yaygınlaşmasıyla birlikte tüm insanlıkla beraber biz de sık sık dezenformasyon kampanyalarına maruz kalıyoruz.
Heh.
Yalan ve çarpıtılmış haberler sebebiyle dünyada milyonlarca savunmasız insanın hayatı kararmakta, ciddi travmalar ve dramlar yaşanmaktadır.
<coughs> Yani
Hiçbir
site çocuğu biraz daha devam edersen banlanacaksın abi, yapma. Yani izleme abi. Ya da izlemek istiyorsan da toksiklik yapma. Hani çünkü 15 kere aynı şey. Ha tamam komiksin, aldın ilgini, bak ismini de söyledim. Ya gel katıl sohbete muhabbete dalgana bak ya da git kral.
denetimin veya otokontrolün olmadığı sosyal medya mecraları bugün hem demokrasiyi hem toplumsal barışı hem de devletlerin milli
Yani bu nasıl kontrolü olmayan bir sosyal medya ben hiç anlamıyorum.
Hiç aklı vermiyor. Ya bu kontrolü olmayan hali mi? Hani bazıları için evet, yani özellikle şu an bak şunu çok net söyleyebiliriz. Hükümete yakınsan eğer belli şeyleri yapabiliyorsun. Şimdi burada yalan haber falan deniyor. Yani Melih Gökçek defalarca yalan haber paylaştı. Biz de burada gösterdik. Melih Gökçek'e bir şey oldu mu? Hiç de bir şey olmadı. İş yaptığı suç mu? Evet suç. Bir şey oluyor mu? Olmuyor. Benzerinin bir tanesini başkası yapsa ve farklı bir görüşe sahip olsa hemen hop soruşturmalar falan. Hatta bu konuyla alakalı bir şey yapmana da gerek yok. Bakın sosyal medya. Bakın nerede benim? Bakın bu benim attığım tweet. Bakın burası kontrolsüz denilen sosyal medya. Bu da benim attığım tweet. İçinde ne isim var ne hakaret var, hiçbir şey yok. Cumhurbaşkanı'nı hakaretten ifadeye çağırdılar. Gideceğiz, vereceğiz ifademizi. Hani ne isteniyor ne bekleniyor çok merak ediyorum açıkçası. Hani garip.
Güvenliğini tehdit eder konuma gelmiştir. Dijital faşizmin yıkıcı etkisinden
Dijital neyin? Dijital mi faşizmin? Hı?
tehdit eder konuma gelmiştir. Dijital faşizmin yıkıcı etkisinden ne kadar gelişmiş
Ya yine bir düşman oluşturuluyor. Başka hiçbir şey değil. Dediğim gibi hem konuları geçiştirmek için bir tartışma başlatılmaya çalışılıyor. Yani hükümet baktığı zaman bugün şimdi şey yakın. Ana akım medya, televizyonlar değil mi? Çoğu elinde. Gazeteler yine aynı şekilde. İşte haber programları yine aynı şekilde. Daha az etkisinin olduğu neresi var abi? İnsanların görece daha özgür olduğu sosyal medya var. Sosyal medyada bir şey yapılabiliyor mu? Yapılamıyor. En fazla dava açıyorsun. Yani orada da suç yoksa yani zorluyorlar tabii ki ama yani yapabildiğin en fazla şey dava açmak. O yüzden böyle belli ki bir hedef haline getirilip şöyle böyle işte dijital faşizm suçlu şu bu yapılacak. Başka hiçbir şey değil. Dijital faşizm ne ya? Ne anlat? Dijital faşizmde şey deniyordu işte bir dönem. Bu yeşil topların olduğu bir dönem vardı, hatırlıyor musunuz? Yeşil toplular falan sosyal medyada işte iyilik falan diye dolanıyorlardı böyle milletin anasını avradına söverek. İşte o dönemde mesela bazı tweetler kaldırıldı. İşte Devlet Bahçeli'nin sanırım ve Süleyman Soylu'nun bir iki tane tweet'i kaldırıldı. Sebebi de içinde cinsiyetçilik yapılması, içinde homofobiklik yapılması. Niye kaldırılıyor bunlar? Bunlar onlara özel değil. Twitter'da herhangi birisi bunları yazarsa kaldırılır. Çünkü Twitter'ın kuralları bu. Sen Twitter'a üye olurken tıklıyorsun ya okudum kabul ettim diye. Twitter'a giriş yaparken bu kuralları kabul ediyorsun.
Yani evet ben şunları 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 yaparım. Şu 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 gibi suçları yapamam. Yaparsam da şu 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 olur diye okudum kabul ettiğime tıklıyorsun ve üye oluyorsun. Sonra siteye girip aa ben bunu yaptım niye tweetim seni demen garip biraz. Yani bu aa ben adam öldürdüm niye hapse girdim şimdi ya falan demek gibi bir şey oluyor abi.
Olursa olsun hiçbir ülke ve toplum azade değildir. <coughs> Türk dünyası dijital faşizmin yanı sıra uluslararası medyanın çifte standardından da muzdariptir. Özellikle 44 gün süren Dağlık Karabağ Savaşı sırasında şahit olduğumuz ikiyüzlü tavır, meselenin ülkelerimiz açısından önemini ortaya koymuştur. Ermenistan ordusunun sivil hedef alan katliam ve balistik füze saldırıları bu süreçte hiç gündeme getirilmedi. Medya
Neyi kestiniz orada reis? Şey yapmadım sanmayın, anlamadım sanmayın.
Ermenistan ordusunun sivil hedef alan katliam ve balistik füze saldırıları bu süreçte hiç gündeme getirilmedi. Medya bağımsızlığından ve objektiflikten bahseden uluslararası medya organları Ermenistan'ın resmi haber ajansı gibi hareket etti. Karabağ Savaşı ülkelerimiz ve
Belli medya organlarının belli taraflara yakın olduğu kesinlikle doğru. Ermenistan konusunda da doğru. PKK konusu ve YPG konusu. Özellikle YPG konusunda kesinlikle evet. Biz buna zamanında ciddi bir tepki gösterip tek falan açtık. Böyle bir hareket başlattık hatta. Ama işte buna Türkiye'den tepkinin gelmesi bana biraz komik. Yani bunu çünkü bence tarafsız medyaya sahip birisi söylese ciddiye alınabilir. Ya da tarafsız medyayı destekleyen birisi söylese ciddiye alınabilir. Ama buradan söylenince ben ya sanki çok mu farklı diyorum abi. Aynı şey. Burada A Haber neyi yapıyorsa neyi gösteriyor. İşine geleni gösteriyor, işine gelmeyeni göstermiyor mesela. Orada da onlar onu yapıyor. Niye? Orada da onlar güçlü, onların lobisi var. Doğru mu? Kesinlikle doğru değil diye düşünüyorum. Reis yine mi uyudun ya? Aha video duruyor. Bahadır 5 kişiye abonelik hediye etmiş. Kuraya 3 kişiye abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim destekleriniz için arkadaşlar. Eyvallah canımsınız. Öpüyorum sizleri.
Türk dünyası ile ilgili gerçeklere karşı uygulanan basın ambargosunun ne ilk ne de son örneğidir.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü.
Sözde soykırım iddiaları başta olmak üzere <coughs> tarihimizi, milli güvenliğimizi ve milletimizin değerlerini hedef alan
Ha Trump mevzusunda da biz Amerikan seçimlerini canlı takip ettik. Trump'ın Twitter hesabı kapıda. Trump bayağı seçimi tanımayıp yani hatta biliyor millet sokaklara falan döküldü. Trump belki destek verse o Amerika'da ortalık karışacaktı. O yüzden yani çok haksızlar mı bilmiyorum.
Adam seçim oluyor. Adam hayır hayır bu seçim olmaz aga falan çekiyordu neredeyse yani.
Birçok konuda
Adamın kendi yardımcıları falan şey yaptı oğlum. Ne diyorsun amık falan çektiler. Kendi medya sorumluları falan.
benzer tutumlarla karşılaşıyoruz. Yaşadığımız acı tecrübeler ışığında şu gerçeği artık hepimiz açık ve net bir şekilde görebiliyoruz. Nasıl savunma sanayi ve askeri konularda tamamen yabancılara bel bağlamıyorsak, iletişim
Bu arada İHA SİHA 31 muhabbeti gibi olacak ama ben dün bir şey gördüm. Nedir ona? Türkçesi? Anti gemi. Yani anti gemi doğru mu? Gemi füzesi işte kısacası. Basit anlatayım. Gemi füzesi. Bir tane gördüm. Türk yapımı. Gemi savar. Gemi savar, okey. Ve bayağı başarılı yani. Dün gördüm ben onunla ilgili bir video izledim öyle belgesel tadında. Aklıma gelmişken onu da söyleyeyim dedim abi. Ha tabii ki ama akşam yemeğinde yiyemiyoruz. Orası ayrı bir mevzu. Bahadır 10 kişi abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim canımsın. Eyvallah. İsmini hatırlamıyorum şu an ya.
meselesini de başkalarına havale edemeyiz. Oryantalist bakış açısıyla sürekli bizlere insan hakları, demokrasi ve özgürlük dersi verenlerin vicdan ve
Atmaca mı? Şey böyle. Tweet Roketsan'ın mıydı neydi? Önünde Atatürk imzası var hatta. Şey gri baya böyle dörtgene benzeyen bir reis. Bir anlatım tarzı müthiş değil mi ama gri dörtgene benzeyen bir reis. Atmaca değildi herhalde arkadaşlar. Atmaca olsa hatırlardım ismini. Ya Harpun'a benziyordu biraz. Öyle diyeyim. Tom olabilir, doğrudur.
meslek ahlakına güvenemeyiz. Diğer stratejik meselelerde olduğu gibi medya ve iletişim konusunda da kendi göbeğimizi kendimiz kesmeliyiz. Türk dünyası olarak
Nasıl, ne yapacaksın mesela? Yani şey mi abi, yerli sosyal medya açma işi mi? E açtın, tuttu mu tutmadı. Tutmayacak da zaten. Bu böyle bir şey değil abi. Yerli sosyal medya ne? Devlet sosyal medya mı açar ya? Ya inşallah böyle bir şey falan ya da ne bileyim hani medyadan, eğer ana akım medyadan bahsediliyorsa ya da daha ne istiyorsun? Ya elinde olmayan kanal gazete yok zaten. Sosyal medyadan bahsediliyor. Yani Çin dedi iyi arkadaşlar, Çin olalım, kameralarla yolda mobeseyle yüzümüzü izlesinler anasını satayım. Verdiğiniz örneğe bakın ya.
Bu hususta inisiyatif almalı, tecrübe paylaşımına gitmeli, güç birliği yapmalı ve elimizdeki imkanları en etkili şekilde değerlendirmenin yollarını
Yani yerli sosyal medyada ya bak ben sosyal medyanın bak şeyine aykırı bence. Var olma sebebine aykırı anasını satayım. Ki yapıldı da işte biz de BİP'teyiz cartçurt. Hatta bazı sosyal medya fenomenlerine para falan yedirildi. Anladın mı? İşte biz de BİP'teyiz falan diye bu şey sayfa, konsept sayfaları falan paylaştılar. Biz de BİP'teyiz. Ben de BİP'teyim. Ne oldu BİP'te? Bip miydi ne? Şey bir bip başka, dur dur. Bip değil bir tane yay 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 yay. Yay bip başka, bip WhatsApp'ta mevzusunda çıkmıştı. Biz de BİP'teyiz. Bu yay diye bir şey vardı. Biz de yaya geçiyoruz. Yerli milli sosyal medya. Yani kılsızını arıyoruz hani. <laughs> Tövbe estağfurullah. Biz de ya ben merak ettim. İlk açıldı böyle herkes reklamını falan yapıyor. Lan neymiş diye bir siteye girdim. Pardon, siteye girdim yay diye. Sitenin güvenlik sertifikası yok. Google uyarı veriyor. Diyor ki emin misin bu siteye girmek istediğine? Bak diyor hani verilerinde falan bir sıkıntı olabilir diyor. Ben dedim iyi tamam girmeyeyim abi o zaman, eyvallah, geri çıkıyorum <laughs> anasını satayım. <laughs> Rezillik.
aramalıyız. Köklü geçmiş, güçlü gelecek temasıyla düzenlediğimiz forumun bizlere bu noktada güçlü bir platform kazandıracağına inanıyoruz. Forum vesilesiyle Türk dünyasındaki dayanışmayı geliştirmeyi, karşılıklı güveni pekiştirmeyi, dezenformasyonla mücadele, bilgi güvenliği, milli bilgi teknolojileri hamlesi ve ortak kültürü önceleyen film, dizi projeleri gibi hususlarda işbirliğimizi ilerletmeyi arzu ediyoruz. Kritik bir dönemde ve yetkin isimlerin katılımıyla düzenlenen forumun bizi bu hedeflerimize bir adım daha yaklaştırmasını temenni ediyorum. Türk Konseyi Medya Forumu'nun hayırlara vesile olmasını diliyor, emeği geçenleri tebrik ediyorum. Sizlerin şahsında Türk dünyasındaki tüm kardeşlerimize, soydaşlarımıza en kalbi muhabbetlerimi iletiyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Geri al. Geri al. Tamam, böyle bir konuşma yapmış Recep Tayyip Erdoğan. Erdoğan Eskişehir'e geliyormuş. Evet biliyorum. Bu size bahsettiğim haber de Erdoğan'ın Eskişehir'e gelmesiyle alakalı. Erdoğan'ın Eskişehir'ine götürülecek insanlarla alakalı aslında. Yani şu an konuşabilirim ama dediğim gibi bir kanıt bekliyorum ki boşa düşmeyeyim. Yani bir SS bekliyorum. SS geldiği an onu da burada göstereceğim. Twitter'da da paylaşacağım inşallah. Çünkü komik. Hani artık nerelere düşüldüğünün göstergesi olacak diye tahmin ediyorum. İnşallah arkadaş atarsa SS.
Hatta şöyle bir tekrar mesaj atayım arkadaşlar da.